Ah!
Hay Allah, beğendin mi yaptığını? Araba kullanmak senin neyine ha?
Ne olacak şimdi?
Elinin körü olacak. Şimdi dünyanın yolunu yürü de aklın başına gelsin.
Hiç de niyetim yok yürümeye. Aa, eyvah, yağmur! Hah, ben şuradaki kulübeye gidiyorum, sen istediğin kadar yürü. Aa, bak kim var burada, kardeşin! Suratı da ne kadar benziyor sana! Aa, hele gözleri tıpkı!
Sen doğru konuşmasını bilmez misin?
Laf söyledi balkabağı.
Dua et patrona.
Ha, nedenmiş beyefendi?
Sana bir beş kardeş gösterseydim, terbiyeli konuşmak nasıl olurmuş öğrenirdin.
Terbiye yumurtayla yapılır oğlum. Yemek yiyeceksen eğer bak, senin için aile boyu çatal da var burada.
Bana bak, uzatma.
Uzarsa senin gibi deve olur.
Yeter dedim.
Ne yani? İltifat ettik, anlamadın. Kim olsa eşeğin gözüne benzetilmekten hoşlanır. Kaba herif sende.
Ne oldu?
Şaka söyledim vallahi. Kızmadın değil mi?
Nerede kaldı bunlar? Evine bir daha telefon et bakalım. Saat kaç oldu? Neredeyse program başlayacak. Baş üstüne.
Al, al ye. Öküz trene bakar gibi ne seyrediyorsun öyle? Kıskandın anlaşılan. Acıktınsa sana da vereyim.
Kendin ye.
Ben tokum. Seni öyle düşünceli gördüm de ondan.
Senin gibi mangal yürekli olsaydım düşünmezdim.
Oh, canıma değsin! Bu ölümlü dünyada geniş olmak lazım.
Onu patrona söylersin, meraktan kudurmuştur şimdi.
Korkma, kuduz iğnesi yaparlar olur biter.
Bir yer bulup telefon etmem lazım.
Telgraf çeksen daha iyi.
Uzat ellerini.
Nedenmiş o?
Ben gidince tüyersin, bağlayacağım seni.
Sen saksıyı üşütmüşsün be oğlum! Anlaşılan sizin yukarılarda havalar çok soğuk. Benim ellerimi bağlayacak adam anasının karnından doğmadı daha. Deve sen de! Seni fasulye sırığı seni! Bırak!
Oh, kulağım!
Bırak diyorum! Bıraksana be! Ama fena olursun sonra! Haydut ne olacak? Pis aptal! Görürsün sen!
Sen bu kafayla gidersen başına daha çok şey gelir.
Ay! Ay! Kırdın kolumu be!
Usludur. Usludur da canın yanmasın.
Sen bana bu kalleşliği yaptın ya, gör bak dünya kaç bucakmış!
Beni beklerken biraz sıkılacaksın.
Sıkılmayacağım işte, yedi sülalene gazel okuyacağım! Uzun kulaklı eşek! Geber inşallah! Geber! Geber!
Araba yürüyecek halde değil Reşat abi. Bu saatte vasıta da geçmez buradan.
Daha önce neden telefon etmedin? Meraktan patlayacaksın burada. Ha? Ne? Peki ne yapacaksınız şimdi orada?
Mandıra gibi bir yer bulduk. Geceleyeceğiz. Ne? Yok yok, merak etme, kaçamaz. Abi kaçamaz dedik. Bağlı, bağlı. Bağlı be abi, bağlı dedik işte. Nazik ellerini yorma boşuna, gemici düğümüdür, çözemezsin.
Marifet yaptım sanıyorsun değil mi? Senin başına bir çorap öreyim de gör bak düğümün kaç para eder.
Kapat çeneni, çözüyoruz işte.
Erkek sen çözme de göreyim boyunu. İsteseydim kaçamazdım sanki.
Bana emanetsin diye bağladım. Yoksa dünyanın öbür ucuna kaçsam vız gelir bana. Hatta püsküllü bir beladan kurtuldum diye sadaka veririm.
Sen o mavalı külahıma anlat. Tabii yüz bulamayınca sırık ne olacak?
Senden yüz isteyen kim be?
Hadi hadi! Astara bile fitsin ama kedi uzanamadığı ciğere pis der hikayesi.
Heh. Sen kendi kendine konuş. Ben uyuyacağım.
Aa! Hey! Ne yani? Geceyi burada mı geçireceksin?
Hatırın için dışarıda ayaz kesecek değilim ha?
Senin gibilere kapı önü yakışır.
Bilmediğin işe burnunu sokmasaydın, arabanın canını okudum. Senin yüzünden buradayız zaten.
O oldu.
Ne oluyor ya? Şimdi de kara göz mü oynatacağız?
Herhalde gözlerinin önünde soyunacak değilim.
Ne soyunması be, sabah erkenden gideceğiz.
Aa! Ben elbiselerimi çıkartmadan katiyen uyuyamam. Sakın bakma, kafanı kırarım ha!
Tövbe estağfurullah.
Seni namussuz alçak ırz düşmanı sırık seni!
Ne oldu, daha bekleyecek miyiz?
Tamam demişti abi, yalnız başı biraz dertteymiş. Atlatabilirsem gelirim dedi.
Eğer bir gelirse... Reşat derdine mum yaksın artık.
Kız şeytana pabucu ters giydirir cinstenmiş.
Hapşu! Çok yaşa!
Sen de gör.
Gemici düğümüdür, boşuna uğraşma, çözemezsin. Etme bulma dünyası bu. Göze göz, dişe diş. Aa, bak bir şey söyleyeyim mi? Bağlı olmak sana çok yakıştı. Ben senin yerinde olsam hep bağlatırdım kendimi.
Gevezeliği bırak da çöz şunu.
Emredersiniz Bay Sırık, çözeceğim tabii ama önce hizaya gelin.
Ne hizası?
Azıcık yalvar bana, acı, ben ettim, sen etme diye ağlaş biraz.
Ben hayatımda kimseye yalvarmadım.
Bana yalvaracaksın, hem de kuzu kuzu. Mecbursun yalvarmaya, yoksa seni burada maydanoz tohumu gibi eker giderim.
Sen!
Utanma çocuğum, söyle ben neyim?
Şeytan mısın, melek misin ben de anlamadım.
Aa, bir de tabanca asmış evladım. Mantar tabancasıdır herhalde.
Hey, dikkat et, doludur.
Aa, ne çıkar doluysa? Patlar alt tarafı. Korktu bebek. Ama sen korkma. Tabanca patlasa bile senin patlayacak bir beynin yok ki.
Dua et, ellerim bağlı.
Sen dua et, yalvar da çözeyim. Hadi işlet şu saksıyı. Yok ki başka çaren.
Hayır, hayır!
Ama bu boyda akıl ne gezer? Havalarda tabii. Hadi hadi öyle ağlar gibi bakma, çözeceğim. Ama acıdığım için değil.
Ya neden?
Seni hiçe saydığım için. İstediğim zaman senden kaçabileceğimi göster. <laughs> Çözüldü! <laughs> Ellerini de kendin çöz.
Buyur Sıtkı abi.
Aha.
Geliyor abi, geliyor.